Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için derledim. İtalya'da yaşayan Can Yaman, İtalyan hayranları günü günden artıyor. Hayranlarıyla olan tüm görüntülerin hepsini sizler için kanalımda paylaşıyorum. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman'la ilgili videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın.